Merhaba arkadaşlar, bugün Pelitköy sahildeyiz, İçmeler sahilde. Kasım abiyle beraber, Kasım Usta ile beraberiz. Aslında çok güzel bir dalga var. Bizim tarafa esen, bizim tarafa doğru vuran. Yani balık yapması lazım ama ben daha önceden buraya hiç geldiklerimde hiç balık alamadım. Herhalde bugün bakalım nasip olacak mı? Güzel de bir hava var, güneşli de bir hava var. Buradan balık alamadım ama daha önce bakalım belki bu kez alırız. Yemimiz sülünez. Dalga dediğim gibi bizim tarafa esiyor. Gayet güzel. Mikrofonu da ilk kez deneyeceğim. Bakalım, umarım herhangi bir şekilde size ses gayet iyi gelir. Sorunsuz bir şekilde gelir. Şimdiden herkese iyi avlar, iyi seyirler. Burada balık tutamamaya devam ediyoruz. Ne kadar uğraşsak da herhalde burada balık almak bize nasip değil. Daha önce başka gelenler balık aldılar burada. Ama şu anda herhangi bir şey yok. Takım yine geçtiğimiz haftadaki takımla aynı. Herhangi bir şekilde bir değişiklik yapmadım. 0.2 bir 2 numara bir iğne var. Asansör takım her zamanki gibi. Geçtiğimiz hafta makinenin kolu kırılmıştı. Onu yeniledim. Ama makineyi de yenilemek, kamışı da yenilemek lazım. Ya da ikinci bir kamış daha almak lazım. Şimdi Kasım Usta ile beraberim. Kasım Usta'nın makinesini birazdan göstereceğim size. Oltayı da onu da tanıtacağım. Aslında alınması gereken sörf kamışı o şekilde oluyor. Yani bir de makinesi de geniş ağızlı, makara kısmının geniş ağızlı olması lazım. İp olması lazım, ucunda da lider olması lazım. Birçok kişi liderin olmasa da sorun değil diyor. İple de olur diyor ama ip genelde aşınma yapıyor. O yüzden lider önemli. İyi bir av istiyorsanız aslında bu şekilde büyük bir tripod seçmeniz gayet normal. Daha iyi. Yani hemen hemen 1500 civarında bir tripod. Belki internetten daha uyguna da bulabilirsiniz. En azından herhangi bir vuruş olursa devrilme riski bunun yok. İki tane kamışı var Kasım Usta'nın. Bunlar da Aria, Okuma Aria marka. İşte bahsetmiş olduğum makine bunlar. Bu tarz geniş makaralı. Hemen hemen 4.619 demiş, 4.612 1, kaç tane bilye olduğunu göremedim ama şu şekilde zaten internette gördüğünüz, mesela burada Bauer'miş markası. İnternette gördüğünüz bütün böyle surf tarzı balık tutanların hepsi geniş ağızlı makaralar kullanmakta. Bunlar atımları daha iyi.
Makaradan ip çıkarken daha uzağa gidebiliyor. Zaten farkındaysanız da ip kullanılmış. Çünkü ipin atarkenki mesafesi daha uzun olabiliyor. Ucuna da bir lider konuluyor. Liderle beraber artık balığın ipi görmesi daha da zorlaşıyor. Belki huylanıyordur artık ya da huylanmıyor, hiç herhangi bir fark yok diyen de oluyor. Ama yine de bütün olanakları, bütün riskleri minimize etmek lazım. Dediğim gibi bu tarz bir makine almamız lazım. Onda tabii fiyatları bunların fazla. Bunlar da 2000-2500 lira, 3000 liradan falan başlıyor kaliteli bir makine. Kamış da zaten hatta geçenlerde sormuştum. O da 2000 lira civarı bir rakam söylendi. Tabii bu tarz bir oltayla da balık tutulabilir. Benim tuttuğum oltayla, benim atmış olduğum oltayla, makineyle çekiliyor. Ama dün geçtiğimiz haftaki yaşamış olduğumuz bir sahnede tekrardan yaşanabiliyor. Herhangi bir vuruş yok. Bütün şartlar iyi. Yemleri tazeledik. Ama nasip olmadı şu ana kadar. Bir vuruş dahi almak nasip olmadı. Ama gayet güzel. Denize girenler vardı. Henüz Nisan'ın kaçı, 5'i mi 6'sı mı artık tam olarak da bilmiyorum ama bugün ayın kaçı. Yani gayet güzel. Hava güzel. Her şey güzel. Balık yok. Tek eksiğimiz balık. O da gelirse, nasip olursa inşallah her şey çok daha güzel olacak. Dalganın bize doğru esmesi aslında balığı bu tarafa getiriyor olması gerekiyor. Şu anda hiçbir vuruş yok. Hemen hemen bir 3 saat, 3 saati buldu. Sıfır vuruş. Yani burası zaten sevdiğim bir yer değil aslında ama yine de şansımızı denemek istedik. Sonuç kaçınılmaz ama manzarası güzel. Burada gelip ailecek zaman geçirmek inanılmaz zevkli. Olmaz çocuk şeyinden belli olur derler ya. Yani bu havada, bu kadar güzel havada, dalgada her şey varken 4 saatte bir vuruş olmaz mı ya? Yer İçmeler sahil. Sadece bende de değil, diğer oltalarda da hiç vuruş yok. Yani attığımız mesafe olsun, şey olsun, yem olsun, hepsi var. Bütün olanakları iyi. Sonuç sıfır. O yüzden fazla uzatmaya gerek yok. 4 saatte herhangi bir vuruş alınamıyorsa 5. saati de doldurmaya bence gerek yok. Bu videoyu şimdilik burada sonlandırıyorum. Zaten önümüz Ramazan Bayramı. Umarım herkesin güzel bir Ramazan Bayramı olur. Ramazan Bayramı'nda da Allah nasip ederse inşallah olta atmaya devam edeceğim. O zamanlarda dalga ya da rüzgar birazcık daha sakinleşecek. Pazartesi günü oldukça sert bir rüzgarlı bir hava var. Onu gitmeyeceğim ama diğer günlerde Allah nasip ederse fırsat bulursam gidebileceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar, iyi seyirler. Kanala abone olursanız da sevinirim.
Sizi bu güzel manzarayla baş başa bırakıyorum. Bu arada burası İçmeler Sahil. Pelitköy'ün alt tarafında kalıyor. İçmeler Sahil olarak geçiyor. Buraya gelecek olanlara herhalde bir tavsiyem var. O da oltanızla beraber gelmeyin. Ailenizle beraber gelin, oturun, kampınızı yapın, çayınızı için, yemeğinizi yiyin, banklarda güzel vakit geçirin. Ama oltaya vuruş çok nadir. Çok nadir ama başkaları gelip dediğim gibi aldılar. Bize nasip olmadı. Birçok kez geldim. Hatta Kasım Usta da öyle. Birçok kez geldim diyor. Bir kere alabildim yani. Onun haricinde çok da bir şey çıkmıyor buradan diyor. Neden deniyoruz onu da bilmiyorum. Neyse, tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi seyirler.